Doğal Afet Sigortaları Kurumu DASK sunar.
Deprem güvenliği bingosu. Deprem Türkiye'nin gerçeği. Bu cümleyi çok sık duyuyor olabilirsin. Ben de bu cümleyi çok sık duyuyorum. Ülkemizde her gün çoğunlukla hissedemeyeceğimiz kadar küçük depremler oluyor. Bazı depremleri hissediyoruz. Bazıları ise o kadar büyük oluyor ki binalara ve canlılara zarar veriyor. Büyük depremlerin etkilerini gördüğünde endişe duyuyor olabilirsin. Bazen ben de endişe duyuyorum ve bu tamamen normal. Endişe duyduğumda ailemle, öğretmenimle ya da güvendiğim bir yetişkinle konuşuyorum. Merak ettiğim soruları soruyorum. Öğrendim ki gerekli önlemleri alırsak depremden korunabiliriz. Şimdi kendimi daha güvende hissediyorum. Sen de depremden korunmak için yapman gerekenleri öğrenebilirsin. Hadi gel, alınabilecek önlemleri bir oyun oynayarak birlikte tekrar edelim. Oyunumuzun ismi Deprem Güvenliği Bingosu. Şimdi defterinin bir sayfasını iki eşit parçaya bölecek bir tane çizgi çiz. Oluşan satırların kenarına sırasıyla mekansal önlemler ve kişisel önlemler yaz. Sen defterini düzenlerken ben de oyunun kurallarını anlatayım. Oyun boyunca sana mekansal, yani yaşadığımız yerlerde alınacak önlemleri ve kendimizi korumamızı sağlayan kişisel önlemleri anlatacağım. Aldığın her önlem için defterinin ilgili satırına bir artı işareti koy. Mekansal önlemlerin hepsini aldıysan birinci çinko, kişisel önlemlerin hepsini aldıysan deprem güvenliği bingosunu tamamlayıp oyunu kazanacaksın. Ama unutma, bu oyunu herkes kazanmalı. Hazırsan başlayalım. Evde ailemizle, okulda sınıfımızla deprem planı yapmalıyız. Deprem her an her yerde olabilir. Evimizde depremden korunmak için yapabileceğimiz ilk şey ailemizin tüm üyeleriyle birlikte bir deprem planı hazırlamak. Böylelikle deprem anında herkes ne yapacağını bilir. Ailenle deprem planı yaptıysan defterinin ilk satırına bir artı işareti koyabilirsin. Depreme okulda da yakalanabiliriz. Bu yüzden okulumuzda öğretmenimizle ve arkadaşlarımızla deprem planı hazırlamalıyız. Okulda deprem planı hazırladıysan defterinin ilk satırına bir artı işareti koyabilirsin. Eşyaları sabitlemeliyiz. Depremin yarattığı sarsıntı eşyaların yıkılmasına neden olabilir. Deprem anında düşen eşyalar bize zarar verebilir ya da depremden sonra dışarı çıkmamızı engelleyebilir. Bu yüzden eşyaların sabitlenmesi çok önemli. Evimizde mobilya, elektronik eşya gibi depremde bize zarar verecek her türlü eşyayı sabitlemeliyiz. Eğer evinde ailenle birlikte eşyalarını sabitlediyseniz defterinin ilk satırına bir artı işareti koyabilirsin.
Güvenli alanları belirlemeliyiz. Evinde deprem anında sığınabileceğin güvenli alanları biliyor musun? Masa, koltuk ve yataklar sarsıntı anında altına veya yanına sığınabileceğimiz güvenli alanlardır. Herhangi bir eşyanın bulunmadığı koridorlar da evimizin en güvenli yerlerinden biridir. Evinde güvenli alanları belirlediysen defterinin ilk satırına bir artı işareti koyabilirsin. Peki ya okulunda güvenli alanları biliyor musun? Deprem anında sınıftaysak sıramızın altı, koridordaysak duvar dipleri depremden korunabileceğimiz güvenli yerlerdir. Okulumuzun planını öğretmenimizle incelemeli ve varsa spor salonu, atölye gibi diğer mekanlar için de güvenli alanları belirlemeliyiz. Okulda güvenli alanları belirlediysen defterinin ilk satırına bir artı işareti koyabilirsin. Acil çıkışları belirlemeliyiz. Depremden sonra bulunduğumuz binadan güvenli bir şekilde ayrılmamız gerekiyor. Her oda için ayrı bir çıkış planı hazırlanmalı ve binadan ayrıldıktan sonra aile üyelerimizle nerede buluşacağımızı belirlemeliyiz. Binayı terk ederken başımızı bir yastık ya da kitapla korumalıyız. Hiçbir şekilde çakmak ve kibrit kullanmamalı, elektrik düğmesine basmamalıyız. Ailenle acil çıkışları belirlediyseniz defterindeki ilk satıra bir adet artı işareti koyabilirsin. Buluşma noktası belirlemeliyiz. Deprem olduğunda ailemizdeki kişilerle farklı yerlerde bulunabiliriz. Depremden sonra hepimizin buluşabileceği bir toplanma alanı belirlemeliyiz. Bahçe, park ve meydan gibi açık alanlar toplanmak için güvenli yerlerdir. Okul, ev, iş yeri gibi sıklıkla vakit geçirdiğimiz mekanların birbirine uzaklıklarını göz önünde bulundurarak ailemizle buluşabileceğimiz toplanma alanlarını belirlemeliyiz. Ailenle buluşma noktalarınızı belirlediyseniz defterinin ilk satırına bir artı işareti koyabilirsin. Evimizden ayrılırken su, elektrik, doğalgaz ve ocak düğmelerini ve vanalarını kapatmalıyız. Böylelikle yangın, su baskını gibi durumların oluşmasını önleyebiliriz. Ailenle deprem planlaması yaparken düğme ve vanaları kimin kapatacağını kararlaştırabilirsiniz. Yanında bir yetişkinin olmadığı durumlarda düğme ve vanaları nasıl kapatacağını öğrenmelisin. Ailenle vanaları kimin kapatacağını belirlediyseniz defterinin ilk satırına bir artı işareti koyabilirsin. Buraya kadar önlemlerin hepsini tamamladıysan tebrikler. Birinci çinko. Ama oyunu kazanmak için daha zaman var. Hadi vakit kaybetmeden kişisel önlemlere geçelim. Şehir dışı bağlantı kişisi belirlemeliyiz. Deprem gibi bizi sarsan bir olay yaşadığımızda sevdiklerimizden haberdar olmak, en azından onların sesini duymak isteriz. Ama birden herkesi aramaya kalkarsak telefon hatlarında kilitlenmeler yaşanabilir. Bu durumda kimse sevdikleriyle konuşamaz ve endişemiz artar. En akıllıca çözüm bulunduğumuz şehrin dışında iletişim kurabileceğimiz bir kişi belirlemektir.
Bu kişi arkadaşımız ya da akrabamız olabilir. Depremden sonra ona SMS çekerek ulaşırsak bağlantı kişimiz bizi merak eden diğer kişilere doğru bilgiyi ulaştırabilir. Şehir dışı bağlantı kişisini belirlediysen defterinin ikinci satırına bir artı işareti koyabilirsin. Deprem anında doğru kapanma yöntemini öğrenmeliyiz. Deprem anında oluşan sarsıntıdan kendimizi koruyabiliriz. Daha önce evde ve okulda güvenli bölgelerden bahsettiğimi hatırlıyorsun değil mi? İşte bu güvenli alanlara sığındıktan sonra çömelebilir veya vücudumuzu küçülterek kapanabilir ve bir elimizle yanına çömeldiğimiz eşyayı tutabiliriz. Evde masa altı, okulda sıra altına girersek iki elimizle birden masa ve sıranın bacağını tutmamız çok önemli. Bu bizi koruyacak en güvenli duruştur. Bu harekete çök, kapan, tutun deniyor. Deprem anında güvenli alanlarda çök, kapan, tutun pozisyonuyla kendimizi koruyabiliriz. Bu duruşu hiç denedin mi? Okulda ya da evde kendini koruyabileceğin pozisyonları denediysen defterinin ikinci satırına bir artı işareti koyabilirsin. Özel ihtiyaçlarımızı belirlemeliyiz. Tüm insanlar olarak beslenme, su içme gibi ortak yaşamsal ihtiyaçlarımız var ve bunlar çok önemli. Öte yandan hepimiz biriciyiz ve ihtiyaçlarımız farklılaşabilir. Deprem çantası hazırlarken ortaklaşan ve farklılaşan ihtiyaçlarımızı belirlemeli ve bizim için olmazsa olmazları çantamıza yerleştirmeliyiz. Deprem çantası için ihtiyaçlarını belirlediysen ve çantana yerleştirdiysen defterinin en son satırına bir adet artı işareti koyabilirsin. Hepsini tamamladıysan bingo! Tebrikler! Deprem güvenliği konusunda bir uzman sayılırsın. Bildiklerini arkadaşlarınla paylaşmayı ve deneyimlerini anlatmayı unutma. Eğer kazanamadıysan üzülme. Öğretmenine danışarak eksiklerini not alabilir ve tamamlamak için gerekli çalışmaları yapabilirsin. Eksiklerini tamamladıktan sonra oyunu tekrar oynayabilirsin. Unutma, bu hepimizin kazanması gereken bir oyun. Oyunumuzu tamamladık ama her ihtimale karşı bilmen gerektiğini düşündüğüm başka bir şey daha var. O da depremde kesinlikle yapılmaması gerekenler. Öncelikle deprem başladığında sağa sola koşmamalıyız. Deprem bizde korku ve beraberinde kaçma isteği yaratabilir. Ama güvenli alanlarda kalmak bizi depremin yaratacağı hasarlardan koruyacaktır. Bunu hatırlamalıyız. Güvenli alanımıza gidip çök, kapan, tutun pozisyonuna girdikten sonra sakince sarsıntının geçmesini bekleyebiliriz. Bulunduğumuz alanda balkon varsa balkona çıkmamalıyız. Deprem esnasında merdivene ya da asansöre gitmemeliyiz ve camlardan uzak durmalıyız. Deprem olurken dışarıdaysak binaların, trafiğin ve devrilebilecek ağaç, direk ve tellerden uzak durmalıyız. Ülkemiz bir deprem ülkesi olabilir ama önlemlerimizi aldığımızda depremden korkmamıza gerek yok. Aklına takılan şeyler olursa güvendiğin bir yetişkine sorularını sorabilirsin. En azından ben öyle yapıyorum. Önlemlerini al, sağlıkla ve güvenle kal.
Deprem geçecek, hayat devam edecek diyen DASK, zorunlu deprem sigortası ile Türkiye'yi güvenli yarınlara hazırlıyor.